Dünyanın sonu gelecek. Resmi tatillerde ve pazar günleri bile işe giden Bay Delmia şimdi burada. Hem de gece kıyafetiyle karşımda oturuyor. Acaba siz hasta mı oldunuz? Bay Delmia, kafanıza saksı mı düştü yoksa?
Ben gayet iyiyim.
Yapacak işiniz olmayınca boşluğa düşmüş gibi hissediyorsunuzdur. Size yardım etmemi ister misiniz? Benim bugün bu kumaşları tören için işlemem gerekiyor. İsterseniz bana yardım edebilirsiniz.
Sence ben evde bir şeyler dikmek ve nakış yapmak için mi varım?
Yani sonuçta gazeteyi tersten okumaya çalıştığınıza göre çok sıkılıyor olmalısınız. Ben de bu yüzden yardım etmek istemiştim. Bay Delmia,
Ne istiyorsun Savi Goyal?
bana kızgınsınız değil mi? Çünkü ben annemin sizin Delhi'ye gitmenizi engellemesi için yolunuza çıkmasına yardım ettim.
Sen nasıl plan yapıp beni Delhi'ye gitmekten alıkoyduysan, eşyamı da göndermesen çok iyi olurdu. Bavullarımı neden gönderdin?
Aa, şimdi anladım ben. Demek bu yüzden siz burada böyle gündüz vakti pijama giyip yaşlı dedeler gibi gazeteyi tersten okumak zorunda kaldınız. Çünkü tüm kıyafetleriniz Delhi'ye gitti.
Ayakkabım yok, kitabım yok. Valizim bile benden önce Delhi'ye ulaştı. Ayrıca internetten sipariş versem yarın gelir ancak. Ve bu haldeyken bir alışveriş merkezine ya da mağazaya bile gidemiyorum.
Gerçekten durumunuza çok üzüldüm.
Üzüntünün sahte olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü eminim ki beni bu halde görünce çok mutlu oluyorsundur, değil mi? Zaten bunların hepsi senin yüzündendi.
Benim yüzümden mi? Doğru. Benim yüzümden oldu. Öyleyse sana yardım etmeme izin ver.
Tamam, olur.
Tamam, söyle bana. Senin için ne yapabilirim?
Hiçbir şey. Çünkü sen ne zaman bana yardım etmek istesen ben daha çok zarara uğruyorum.
Aşk olsun Bay Delmia. Neden her zaman benden rahatsız oluyorsunuz? Alınıyorum ama. Biz aynı çatı altında yaşıyoruz değil mi? Peki böyle yaşanır mı? Yoksa bana böyle davranmanızın sebebi kendinize engel olmak ve bana aşık olmaktan kaçmak olabilir mi?
Ben mi? Sana mı? Aşk mı? <laughs> Saçmalık. Asla.
Tamam. O zaman bir sorun yok Bay Dalmia. Hadi şöyle yapalım. Her şeye yeniden başlayalım. Ve arkadaş olalım. Sizi çarşıya götüreyim ve birlikte alışveriş yapalım. Ne dersiniz?
Biz ve arkadaşlık mı?
Evet.
Mümkün değil.
Arkadaş bile değil miyiz? O zaman biz neyiz Bay Dalmia?
İki yabancı.
Yabancı mı?
Şey, yani biraz daha, nasıl desem, fazlası. Bir tanıdığız mesela.
Tanıdık öyle mi? Pekala. Öyle olsun. O zaman ben bu tanıdık adama biraz yardım etmek istiyorum. Sonuçta komşular bile birbirine yardım eder değil mi? Üstelik ben sizinle aynı odayı paylaşıyorum. Size ben değil de kim yardım edecek? Ne dersiniz, olur mu? Gidelim mi?
İlk defa doğru bir şey söyledin Savi.
İlk kez mi?
Hadi gidelim.
Benim çantamda yeterince yer var. Yola geliyorsun dostum.
Bak, bütün bu hitapları başkalarına sakla, olur mu? Hadi gidelim artık. Biraz daha zorlarsam fikrimi değiştirebilirim.
Bugün çekeceğin var Savi Goyal. Geliyorum. Ne? Listeniz biraz fazla uzun değil mi? Yani diş fırçası, yüz temizleyici, parfümler, çoraplar, ayakkabılar, blazer, tişört, pantolon, iç çamaşır...
Evet, listeme ne yazdığımı ben de biliyorum, merak etme. Artık alışverişe gidebilir miyiz?
Evet, tabii ki. Bir dakika Bay Dalmia. Acil bir telefon var. Evet.
Bayan Dalmia, iyi haberlerim var. Aradığınız kişinin kayıtlarını kontrol etmek için gerekli izinleri aldım. Bu kayıtlarda Rakşam'ın şu an nerede olduğunu bulabiliriz.
Evet, bu gerçekten iyi.
O kadar da iyi değil. Kayıtlara bakmak için iki saatim var. Ve on iki yıl önce inanamayacağınız kadar çok kişi kaybolmuş.
Senin... Senin sadece iki saatin var. Benimse sadece iki günüm var. Eğer bayram gelmeden önce aradığım şeyi bulamazsam...
Yani eğer dokuma halıları, dokuma halıları bulamazsak insanlar tören esnasında nerede oturacak değil mi?
Ne? Ben diyorum ki...
Evet evet anladım. Şu an neredesiniz? Hemen bana söyleyin ki bir an önce oraya ulaşıp size bulmanızda yardım edeyim.
Büyük mabedin yanındaki polis karakoluna gelin. Merkezi kayıp bürosu tam orada.
Bay Dalmia, çok üzgünüm, benim acil bir işim çıktı. Hemen gitmem gerek. Siz devam edin.
Ne? Sen şaka mı yapıyorsun?
Hayır, neden şaka yapayım ki?
Şu anda benim alışverişimden daha önemli ne işin olabilir ki?
Bay Dalmia, bu birinin ölüm kalım meselesi. Her neyse, siz Nityam Dalmia'sınız. Bir tanıdığın yardımı olmadan da şehirde alışveriş yapabilirsiniz. Ben şimdi gidiyorum. Görüşürüz.
Savi. Savi Goyal. Savi Goyal, eğer ofisimde çalışan olsaydın seni hemen şu anda işten kovardım. Çalışan. Kiran. Kiran'ı arayayım. Telefonum. Savi. Telefonum Savi'de kaldı. Savi! Savi telefonum. Savi telefonum sende kaldı. Anahtar da arabanın içinde. Cüzdanım Savi'de. Ah!
Özür dilerim hanımefendi. Burada bir ipucu bulmak çok zor. Bu bilgisayarlar o yıl Uçcan'da kurulmuş. Bilgilerin çoğu da bilgisayara yüklenmemiş.
Bay Saçin, siz Bay Rakşam'ı bulmak için başka bir şey yapamaz mısınız? Umarım bayramdan önce onu ne pahasına olursa olsun bulmamız gerektiğini hatırlıyorsunuzdur.
Uçcan'daki tüm bağlantılarıma ve çalışanlarıma haber verdim. Şu anda on iki yıl önceki gazete ve benzeri kayıtlara bakıp Bay Rakşam'ın bilgilerine uyan bir ceset olup olmadığını arıyoruz. Eminim yakında bir şeyler çıkacak.
Ceset değil Bay Saçin. Rakşam Dalmia yaşıyor. O mutlaka hayatta olmalı.
Polis binasında telefonunuz hep sessiz modda olmalı.
Aynen öyle. Lütfen telefonunuzu sessiz moda alın.
Benim telefonum her zaman sessiz modda. Siz telefonunuzu kontrol edin.
Bay Dalmia'nın telefonu.
Bay Saçin, bakın benim acil bir işim var. O yüzden hemen gitmeliyim. Ama eğer Bay Rakşam hakkında bilgi bulursanız lütfen bana haber verin.
Tamam olur.
Tanrım, beni lütfen Bay Dalmia'nın gazabından koru. Şu anda o gerçekten çok sinirlenmiş olmalı.
Kiran, zaten şu anda çok öfkeliyim. Bir de bana böyle aptalca soruları tekrar tekrar sorarak beni daha da sinirlendirme lütfen. Bugün ofise gelmeyeceğim. Benim önemli bir işim var.
Efendim, bugün zaten ofise gelemeyecek durumda olduğunuzu biliyordum. Aslında ben hava yollarından bir telefon aldım ve her şeyi anlattılar. Bavulunuz Delhi havaalanında bekliyor. Siz şu an gecelik giymiyor musunuz?
Bu ne fark eder ki Kiran?
Ama efendim, en azından telefonunuz yanınızda olmalı değil mi? Beni telefon kulübesinden arıyorsunuz. Telefonunuz bavulla birlikte Delhi'ye gitmedi ki.
Kiran, sence tüm bu sorunların arkasında kim olabilir?
Yani Bayan Savi yüzünden mi beni bir kulübeden arıyorsunuz? Yoksa telefonunuz onda mı?
Telefonum, cüzdanım, her şeyim. <sighs> Dinle Kiran. Şu anda ben... Alo?
Alo?
Alo? Kiran? Kiran? Alo?
Abi, topu atar mısın?
Lütfen topu atar mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.